Allah sebeplere hiçbir zaman muhtaç değildir. Sebeplerin adi, neticelerinin âli olması sebepleri azleder diyor. Yani o neticenin güzelliği, mükemmelliği bir kere sebebi azlediyor. Yani bu bundan çıkmaz. Sınıfın en başarılı öğrencisi 100 alsa kimse şaşırmaz. Ama en tembel öğrencisi 100 alsa kesin kopya çekti. Yani birinden aldı. Onun işi <laughs> değil bu. Kapasitesinin fevkindeki iş onun işi değil. Bir adamın kaldırabileceği kapasite bellidir. Naim Süleymanoğlu Allah rahmet etsin. 344 kilo kaldırmış. Şimdi bir adam düşün ki 10 ton kaldırıyor. Yani bu mümkün değil bu kapasite. Yani elin kırılır, ayağın kırılır. Dünyadaki kurallara aykırı yani bu. Matematiğe aykırı. Kaldırıyorsa o zaman o onun işi değil. Hariçten bir ip uzatılmış. O onun da yardımla o ayakta duruyor. Küçücük bir çekirdek, o çekirdeğin içinden kocaman bir çam ağacı çıkıyor. Çınar ağacı çıkıyor, kavak ağacı çıkıyor. Yani dağ gibi çam ağacının cihazatını dokumak ve yetiştirmek için bir köy kadar 100 fabrika ve tezgah lazım. Bir çam ağacının yapılması için 100 köy kadar fabrika, tezgah, torna, makine lazım ki o çam ağacı oradan çıksın. Düşün ya bak, sebeplerin fevkinde küçücük bir çekirdeğin içinde kocaman bir çam ağacını saklıyor ve oradan çam ağacı çıkıyor. İşte sebeplerin fevkinde işlerin olması gösteriyor ki esbab nedir? Esbab bir perdedir.